Yine Şam yönetimine de bunu gösteriyor. Burada belki şöyle bağlayabiliriz. Suriye'nin geleceği, Suriye'de barış, Suriye'de istikrar, Suriye'de demokrasi, Suriye'de özgürlük, oradaki halkların inisiyatifini tanımaktan geçiyor, oradaki halkların dillerini tanımaktan geçiyor. Alevilerin, Kürtlerin, Dürzilerin kültürel yaşam tarzlarını kabullenmekten geçiyor, kadınların özgürlüğünü tanımaktan geçiyor. Kadınlara köle muamelesi yapılmaması gereken bir anayasal sistemden geçiyor bu. Bunun yoluyla oradaki bütün bileşenleri toplantılara katma, konferanslara katma, diyaloğa katma, anayasa yazım sürecine katma gerekiyor. Uluslararası güçler eğer hakem rolü oynayacaksa, arabulucu rolü oynayacaksa da Suriye ile ilgili olan bütün kesimlerin katılması gerekiyor. Örneğin geçmiş hatalara düşmemek gerekiyor. Geçmişte Cenevre konferanslarına örneğin İran'ı almıyorlardı. İran Suriye'de önemli bir aktördü. Şimdi de Paris'teki toplantılara Türkiye alınmamaya çalışıldı. Oysa Türkiye'nin de bu tür toplantılara alınması gerekiyor. İlgili olan diğer ülkelerin de bu tür toplantılara alınması gerekiyor. Arabulucu, hakem rolüyle kararı veren bunlar değil, kararı vericilerin Suriye'deki halklar olması gerekiyor. Suriye'deki Arap Aleviler, Arap Sünniler, Kürtler, Dürziler, Ermeniler, Süryaniler, Asuriler, Kildanilerin karar vermesi gerekiyor.